Evet arkadaşlar, bugün bilgisayarımızı nasıl tablete çevireceğimizi göstereceğiz. İlk önce bir Google arama motoruna BlueStacks yazıyoruz ve indir diyoruz. Gezginler diyoruz. Gezginleri seçmemin sebebi gezginler çok güvenilir bir sitedir. Bu yüzden iyi bir başarı elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi BlueStacks yazıyor. Herkes görebiliyor. BlueStacks. Tam bu sayfanın şu bölümüne bir tik yapıyoruz. Ben IDM ile indirdim ama siz buradan indirebilirsiniz. Sol alt köşeye bir indirme klasörü geliyor. Bu indirme klasörü bittikten sonra çalıştıra tıklıyoruz. Ve çalıştır dolduktan sonra Start BlueStacks diye zaten masaüstümüze geliyor arkadaşlar. Zaten ondan sonra tıkladığımızda açılıyor. Ama ilk önce birazcık sürebiliyor çünkü oyun verileri indiriliyor arkadaşlar. Yani tabletin oyunları falan indiriliyor sürekli. Bu bölgeden sonra, bu dolduktan sonra bilgisayarımızı tablet şeklinde kullanabiliriz. İster büyütüyoruz, ister küçültüyoruz. Ama dikkat, bir şey söylüyorum. Tabletimiz dokunmatik olmuyor. Mouse'la kullanılıyor. Teşekkürler.